Arkadaşlar hayırlı günler.
Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza, evimize hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere söz verdiğimiz gibi ev videosu yapmaya karar verdik. İnşallah beğenirsiniz. Bismillah diyerek başlayalım. Tosun Paşa merhaba dedin mi?
Evet.
Evet, merhabalar.
Evet, girişimizde sol tarafta bir aynamız var. Sağ tarafta ayakkabımız var. Göründüğü gibi.
Evet.
Bu ısından giriyoruz bakalım. Evet.
Şöyle ilk olarak arkadaşlar her zaman çekimlerimizi yaptığımız mutfak kapımızı açalım. Burada böyle bir tane cam kapımız var arkadaşlar. Mutfağımızı yeni yaptırdığımız için kapımızda açılma problemi vardı.
Evet.
Onu söküp bize böyle kullanışlı, şöyle her eve lazım böyle bir cam kapı yaptırdık.
Güzel.
Şu şekilde.
Kaç senedir kullanıyoruz.
Evet.
Evet, şu şekilde. Hadi buyurun böyle mutfağımıza girelim.
Evet, girelim bakalım.
Mutfağımıza yabancı değilsiniz zaten de.
Bismillah, bir ışığı açalım.
Evet, ışığımızı açalım.
Evet.
Şöyle bu şekilde bizim için kullanışlı mutfağımız var.
Şöyle bir şöyle bir arka çekeyim daha iyi olsun. Mutfağı çoğu insanlar biliyor yani.
Evet. Genelde çekimlerimizi buradan yapıyoruz. Mutfağımız var. Bu şekilde. Önceden bizim mutfağımız sadece bu, bu şekildeydi. Bu böyle değildi burada.
Evet.
Hmm.
Ben de böyle karar vermiştim. Fırınımı ayrı, ocağımı ayrı yerde. Onun için kapı problemi yaşadık ama onu da çözdük.
Evet.
Eskiden burada delik vardı içinde.
Şöyle dur bir. Şöyle bir çekeyim de boydan boya su almıyor.
Evet, şöyle mutfağımız var.
Evet.
Bu normalde bazı çoğu insanlar masa sandalye koyuyorlar ama bizim için ekmek daha kullanışlı.
Gördüğünüz.
Evet.
Kaç senedir kullanıyoruz.
Evet, kaç seneden beri kullanıyoruz. Belki ilerleyen zamanda değişik bir şey yapabiliriz.
Ama o da tabii dokuz sene oldu galiba. dokuz sene olmuştur evet.
Evet.
Çok sekiz sene evet.
dokuz dokuz sene.
sekiz sene olabilir. Ikea'dan almıştık. Şimdi kalktı. Bu şekilde mutfağımız var gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Mutfağımız bakarsanız aslında büyük. Yani küçük değil.
Evet.
Evet, büyük. Önceden daha küçük mutfağımız vardı.
Şöyle bir şöyle bir göstereyim. Eskiden mutfağımız bir kişi girdi mi ikinci kişi giremiyordu.
Evet. Mutfağımda inşallah ilerleyen zamanlarda değişiklik yapmak istiyorum. Sadece renk olarak duvar kağıtlarında, halılarında bakalım
Hı hı.
Evet.
nasip olursa değişiklik yapacağız. Mutfağımız bu şekilde.
Mutfağı kendimiz komple aldık ama şu davlumbaz mı diyorlar, davlumbaz.
Evet, şunu hatta kapatalım. Bu ekstra vardı içinde. Kapan kapan açılma.
Ha.
Bunu ekstra aldık.
Evet.
Doğru.
Güzel.
Evet, devam gidelim bakalım. Siz gidin, ben arkadan geleyim.
Evet, hadi bakalım. Tosun Paşam gel. Şöyle. Bugün sadece alt katlarımızı gösterelim arkadaşlar.
Evet.
Üst katlarımızı daha sonra bir video yaparız.
Siz ışığı açmayı yemin mi ettiniz bugün?
Tosun Paşa ben açayım bir dakika, sen çekil.
Evet.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaş. Şöyle bir göstereyim uzaktan da görün oturmadığını.
Evet.
Evet.
Tabii ki biraz da dağınık olabilir çocuklar olduğu için.
Arkadaşlar buradaki şu delik eskiden eski ev sahibinin şeyiymiş.
Evet.
Televizyon yeriymiş. Televizyon koymuş.
Televizyon yeriymiş.
Bize de o televizyon küçük olduğu için Tosun Paşam böyle gel.
Evet.
Biz de değiştirdik.
Şöyle.
Şöyle kendimize, evimize özel koltuk yaptırdık.
Evet, şöyle bir göstereyim size, kamera almayacak.
Evet, sen şöyle açabilirsin.
Arkadaşlar bir gö göstereyim baştan size. Şöyle uzun bir koltuk yaptırdık.
Evet, koltuğumuzu ekstra yaptırdık.
Evet.
Burada buna göre bir koltuk yoktu.
Evet.
Şöyle ekstra koltuk yaptırdık. Bu şekilde bir masamız var arkadaşlar.
Masamız var, cam masamız.
Bizim için yeterli, evet, cam masamız. Ben genelde camlardan gidiyorum.
Evet.
Böyle bir cam masamız var. Ondan sonra burada televizyon şeyimiz var yine.
Karşıda ne var? Bakın göstereyim.
Televizyon ünitemiz var. Bu şekilde bunları da çoğu kişi bilir zaten.
Evet.
Ikea'dan aldık.
Ikea'nın malları.
Bizim genelde evimizin yüzde elli altmış mobilyası Ikea olabilir.
Evet, televizyon göründüğü küçük değildir. Televizyon bir metre altmış bir. Yani küçük, o küçük değil de videoda çok küçük çıkıyor ortaya.
Evet. Evet.
Kusura bakmayın. Ha, şimdi daha iyi oldu.
Hatta biraz daha büyüğünü alsaydık şu duvarda sıkıntı yaşadık.
Evet.
Şurada göstereyim. Sıkıntı yaşadığımız için biz de bu şekilde yaptık televizyonumuzu.
Evet. Şöyle bir göstereyim.
Evet, şöyle bizim e, oturma salonumuz eskiden şu gördüğünüz burası kadarmış sadece, işte şurası varmış arkadaşlar. Küçük bir yer. Burasını sonradan çıkmış ev sahibi, aldığımız ev sahibimiz.
Evet, görüyorsunuz mu? Ambau diyorlar.
Evet, Almanya'da Anbau diyorlar buna. Sonradan çıkmışlar. Yoksa bayağı bir yetersiz olacakmış.
Işık az geliyor ama olsun. Hadi bakalım.
Az mı geliyor?
Az geliyor ama ışıktan dolayı.
Arkadaşlar bugün dışarısı yağmurlu, bir de hava karanlık olduğu için.
Evet. Kusura bakma yani biraz arası da kararırsa böyle şey.
Evet. Burada benim geçici olarak böyle mini seram var. Havalar soğuk gittiği için içeriye aldım. Normalde benim burada böyle şeyim vardı. Beyaz e, kabarmalı örtü ne diyorlar ona, tüylü.
Örtü gibi bir şey.
Üzerinde mumlarım vardı.
Şey ya, koyun tüy, koyun şey, koyun yünü ama koyun yünü hakiki koyun yünü değil, plastikten yani.
Koyun yünü gibi, evet. Evet. Evet, bilirler zaten genelde.
Yani.
Burası benim süs köşemdi. Ama geçici olarak burayı şimdi kaldırdım. İnşallah bir iki hafta sonra burası terasa çıkacak.
Evet.
Ondan sonra çünkü biberler falan şey yaptığım için fidalarım var. Onlar için ayırdım. Bu şekilde şöyle hemen ben önüne gerilmeyeyim.
Işıktan dolayı biraz şey oluyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada dün kuşumuzu kaybettik.
Evet. Canlı yayınımızı izleyenler olduysa kuşumuz rahatsızdı.
Evet. Dün
Gündüzden çok iyiydi. Böyle bir saatin içinde hastalandı. Canlı yayından bir saat sonra da elimde öldü.
tek paşamız kaldı.
Evet.
Paşamızda bir eş bulacağız galiba. Böyle olmuyor gene hoşuna.
Çünkü bugün bayağı bir üzgün gördüğünüz gibi.
Evet, sahip hareketsiz. Dün hanımın elinde dua okuyor, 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 okuyor.
Evet.
Son suyunu içirdi, onun da elinde öldü gitti. Onun da ömrü, ömrü bu kadarmış. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Çok üzüldük ama yapacak bir şey yok.
Aynen. Hatta şu işte biraz önce anlatmak istediğim bu süs bölümüm oradaydı.
Evet.
Evet.
Ama kaldırdım bunu geçici olarak. Çünkü ilkbaharda daha değişik şeyler yapıyorum.
Evet. Teras çıkan mı onun?
Evet, bu şekilde böyle yemek masamız var. Bize yeterli şimdilik. Tabii ki normal zamanda misafir geldiğinde bunu ben açıyorum. Daha büyük oluyor.
Uzuyor.
Evet, şimdilik böyle.
Evet.
Buradan arkadaşlar bizim birçoğunuz biliyor zaten. Teras bölümümüz var. Şöyle terasımıza çıkıyoruz.
Işığı dengeleyeyim gene.
Zaten de bereketiyle yağmur yağıyor.
Yağmur evet.
Evet. O yüzden buralara fazla bakmadım.
Gördüğünüz gibi.
Evet, burada terasımız var. Terasımızda yine de bir şey olacak. Ee, sıvalarımızda evet eşim bekliyor yani ellerinden öper.
Bir bakımdan geçtik. Ellerini öper de babam senin elini öper.
Boya yapmamız lazım.
Yani açık olsak biz yap.
Tabii ki kapalı olduğu için
Yani elimizden bir şey gelen bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Almanya'nın havasını görüyorsunuz zaten. Soğuk, yağmur.
Komşuna gene ne almış?
Bir şeyler almış ben gördüm evet.
Komşuna gene getirmiş. Ha şey almış, çiçeklik almış.
Yine bir tane poğaça yaptı yine.
Evet. Tavşanlara bir şeyler.
Arkadaşlar dediğim gibi hava böyle gördüğünüz gibi yağmurlu, soğuk.
Aynen.
Şöyle bir alayım böyle boydan bu.
Burası zaten çoğu videolarımızı görüyorsunuz. İlkbahar geldiğinde çok güzel oluyor.
Evet.
İnşallah Ramazan ayında da güzel olur da iftarımızı burada yaparız.
Evet.
Evet, çok güzel olur.
Biz altı kişi olduğumuz için ayakkabılığımız var burada ama bahçe için ayakkabılık yine de bize yetersiz geliyor.
Onlar erkeğin tasarruf uçudu böyle daha iyi oldu, temiz oldu.
Evet, bu şekilde ayakkabılık yaptık
Daha iyi.
Evet, içeri girelim hadi gelin buyurun.
buraya da. Hadi siz şöyle girin.
Ben kapatayım.
Sen kapat anneciğim. Şimdi ben ışığımızı açalım. Buradan arkadaşlar bizim bir alt kata inişimiz var. Şöyle hemen şeyimizi açayım, ışıklarımızı açayım. Da burada, burası bizim bir alt katımıza iniş.
Ben üst başımı düzelteyim de bir el sallayayım herkes görsün.
Üst katımızda, en üst katımızda bir tane yatak odamız. Tosun Paşa ile abisinin yatak odası, kızların yatak odası, bir de tuvalet duşumuz var.
Evet.
Orayı çekmedik.
Evet.
Şimdi ikinci alt katı çektik.
Bir de bu eve aldığımızda böyle değildi bunlar yani.
Evet. Eşim sağ olsun buraları hep eşim yaptı. Şimdi tekrar gösteririm.
Sıvasını mıvasını ne varsa yaptık.
Aynen şöyle bir alt kata inelim.
Hadi hanım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar korkmayın. Aşağı gidiyoruz.
<laughs> Ben şöyle ışıklarımızı bir açayım bir dakika. Şöyle ışık açılsın.
Bismillah.
Boş şişeler de buradaymış. Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı geldim.
Orada sağ tarafta bir tane, orayı açmayalım. Tuvalet şurada arkadaşlar.
Aha geldim bile.
Tuvaletimiz, duşumuz, büyük yerimiz orada var.
Evet.
Ondan sonra burada eczacı dolabımız. Burası genelde çok serin olduğu için eczacı
Evet.
Burası bozmaz.
dolabımız var. Evet. Ondan sonra yine derin dondurucumuz var. Bunları birazdan alışverişe gideceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Almanya'da bu fantları biz e, geri dönüşüm, yani makineye geri verip paramızı alıyoruz.
Evet. Evet.
Onları da şöyle koydum. Birazdan alışverişe gideceğim.
Arkadaşlar bu evi aldığımızda duvarda ne sıva vardı, ne yerde fayans vardı. Biz buraya aşağıda fayans yaptık, bir de üstüne halı yaptık.
Evet, halı flex yaptık.
Çok güzel oldu.
Böyle genelde güzel oldu.
Hem çok güzel oldu.
İleride tekrar bir tane daha biz bir e, oda yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Buradan kapı açıp bizim yan tarafımızda büyük bir araba koyma yerimiz var.
Carportumuz var.
Evet. Oraya bir oda yapacağız. Buradan da böyle giriş bölümü açacağız inşallah.
Alt, altlı bir oda, üstü bir oda istiyoruz. İki oda yani buradan gireyim, hem burada, şuradan girem, kale büyütem, hem de yukarıdan oda şey olsun diye.
Evet. Evimizi biraz daha büyüteceğiz inşallah.
Şutlar büyüdüğü için ev biraz büyümesi lazım.
Evet. Aynen.
Şimdi burada tekrar e, bir tane oyun odamız var çocuklarımız için.
Evet.
Çamaşır odası, oyun odası diyebiliriz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hatta ben hiç el atmadım, kusura bakmayın. Toşum, Tosun Paşam birazcık toparlamış.
Ço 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 çoşun paşa çoşun paşa yapmış mı?
<laughs> Burası tamamıyla çocuklara ait arkadaşlar.
Ben temizledim biraz burayı.
Bir de bana ait, ben oynarım burada yani.
Evet. Meleğim sen bu tarafa hemen. Ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası sadece oyun odası.
Arkadaşlar.
Canı sıkılan oyuna iniyor.
Evet arkadaşlar burada her şey.
Evet. Benim sadece e, kurutma makinem var burada. Lazım olan bana. O da küçük bir yere zapt ediyor zaten.
Ve çamaşır.
Kurutma makinem burada. Bunu kullanıyorum. Ondan sonra şu diğer bölümde çamaşır makinem var. Bana ait başka bir şeyim yok herhalde.
Evet.
Hatta şu dolabımı çıkarmayı düşünüyorum. İleride yerim var. Burada da böyle fazladan işte ne var diyelim, e, pasta kalıplarımı koyduğum böyle bir dolabım var.
Evet.
Bunu buradan çıkaracağım. Tabii ki eşim için <laughs> en önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar biz ailecek yani çocuklarla beraber çok oyun oynarız yani bildiğiniz gibi. Aslında bakarsanız şu, bu PlayStation falan burada değildi.
Evet.
Şu yeri aslında şurasıydı. Ama H D M I kablosu bozuldu. Sipariş verdi gelecek. Aslında buraya koyduk. Biz genelde Bima ile kullanıyoruz. Bima kullanıyoruz burada. Daha rahat oluyor.
Evet.
Hani şu duvara vurduk mu
Evet, şurası Bima yeri arkadaşlar böyle.
komple duvar şey oluyor. Yani boydan boya televizyon gibi oluyor.
Sinema gibi genelde burada bakıyoruz.
Gördüğünüz gibi kontroller burada hazır, her şey var.
Bazen evet, çocuklar burada mesela mini parti yapıyorlar.
Kaç dakika?
Renkli ışıklarımız var.
Evet, ışıklarımız var, ledlerimiz var.
Evet, ledleri açıp burada da işte müzikler falan açıyorlar.
Evet.
Küçük bir eğlence gibi bizim için.
Evet. Bir aç bakalım götünü arkadaşlar.
Evet.
Şöyle kenara geleyim.
Aslında olması lazım. Evet.
Bence gayet kullanışlı çocuklar için.
Ah.
Aa, açıldı.
Hatta şöyle bakın bu şekilde tabii perdeyi de kapattığımız anda çocuklarımızın
Disko. Oy oy. Burada her şey var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dediğim gibi duvarlar burada boştu. Duvarlara kağıt yaptık.
Evet.
Şuraya kapattık. Kaloriferle görünmesin diye yere fayans yaptık. Tavana fayans e, yaptık.
Regis. Evet.
Kapatayım mı ışığı?
Kağıdık. Oda gibi oldu kendiniz gördünüz.
Kapatabilirsin. Evet.
Evet. Pencere.
Burası da bizim için güzel bir şey oldu.
Bu da koskoca koltuk. Bir couch.
Evet.
Otur üstüne.
Evet.
İstediğimde küçük yapabiliyorum. İstediğimde bu şekilde açabiliyorum.
Evet.
Hatta Tosun Paşa şey kırmızı olduğu için <laughs> bunu da kendine göre uydurmuş.
Evet.
Gayet güzel olmuş.
Evet.
Çocukların işte sazları falan bu şekilde.
Her şey burada.
Evet.
Evet.
Şöyle. Burada da işte açmamıza gerek yok herhalde. Mini şey göstereyim mi? Göstermeyeyim.
Göster, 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 göster.
Işığı açmam lazım. Bir saniye. Ayakkabı.
Karanlık.
Arkadaşlar burası şeyimiz.
Bir dakika şöyle.
Biraz dağınık olabilir, kusura bakmayın.
Evet. Burası da genelde bizim e, kalorifer kazanlarımızın olduğu bölüm. Ben hiç şey yapmıyorum.
Evet.
Ayakkabı yok ayağımda.
Şöyle göstereyim dışarıdan.
Evet.
Bu kalorifer kazanımız. Şu sağdaki sıcak su kazanımız. Bu da yağ kazanımız.
Evet.
Hani yağ tanklarımız.
Makinalarımızı daha yeni yaptırdık.
Evet.
Onları.
Ondan sonra diğer buradan daha diğer bir tarafta da bir tane daha odamız var.
Orası depo.
Evet, depomuz.
Evet, depo odamıza, depomuza geçiş yani bizim bayağı bir şey.
Evet.
Düşünün yani depoya geçmek için yukarıdan merdivenlerden aşağı gelmeniz lazım. Sonra bu odaya geçeceksiniz. Bu odadan sonra da depoya.
Evet.
Hatta şey yapabilirdim bir kısa böyle de.
Alabilirsin, götürebilirsin, al.
Şöyle bir saniye.
Evet.
Hemen bir ayakkabıları giyeyim.
Hanım aldı kamerayı ona göre.
<laughs> Evet, şöyle arkadaşlar hemen burası bizim dediğimiz davrı. Kalorifer kazanlarımızın olduğu bölüm. Bakın buradan tekrar geçişimiz var şöyle. Bu geçişten bu bizim korumalı kapımız. Yangına karşı çelik bir kapı. Buradan böyle giriyoruz. Gördüğünüz gibi ikinci bir yerimiz. Şöyle tekrar burası da dışarısına bakan bir yer. Şurada kameralarımız var. Giriş çıkış olmasın diye. Burayı birçoğunuz biliyor zaten, depomuz. Hatta depomuzda da bayağı bir azalmalar olmuş.
Evet.
Düzeltiriz ya.
Evet. Alışverişe gitmemiz lazım. Bu şekilde şöyle göstereyim. Hızlı bir geçiş oldu. Arkadaşlar burası genelde eşimin tamir malzemeleri. Genelde tamir yapmayı çok seviyor böyle.
Hmm, bayılırım biraz. Bayılırım, bayılırım.
Ama yapıyorsun genelde bir şey.
Mecburiyetten, mecburiyetten.
<laughs> Mecbur da olsa elinden geliyor mu geliyor.
Mecburiyetten. Geliyor, geliyor. Ya dağılmış burası ya. Dün burada dağıtmış burayı.
Evet. Olsun, önemli değil. Birkaç gün önce şurada sularımız var. Sular kesilmişti. Ben de idarelik doldurdum. Bu şekilde arkadaşlar yine bir yangın şeyimiz var. Ne onun ismi?
Tüpümüz. Tüp.
Tüp, e, yangın söndürücü hanım.
Yangın, yangın tüp.
Evet, yangın söndürücü işte.
Evet.
Şöyle ışıklarımızı kapatalım.
Evet arkadaşlar.
Meleğim kapıyı şey yapman lazım ışık gelmesi için. Kapıyı kapat.
Evet, doğru.
Arkadaşlar bir konuda dikkatini çekerim. Eski ev sahibi tavan, tavan yüksek yapmış.
Evet.
Yani biz rahat kafam ben değmeden, ben doksan altı boyundayım. Rahat değmeden, kafam vurmadan durabiliyorum burada.
Ben de kablo yok zaten.
Evet.
Evet.
Buralara kalorifer şeyi olduğu için gördüğünüz gibi kilitli. Ee, yangına karşı bunlar koruma arkadaşlar.
Evet.
İçeriye yangın vurmasın diye, Allah göstermesin. Bu şekilde hazırlamışlar.
Senede bir kere yağ dolduruyoruz.
Evet.
Ondan sonra bütün sene yetiyor bize.
Aynen. Buralarda komple eşim yaptı sağ olsun bu merdivenleri. Arkadaşlar birçok kişi bizim evimize bakmaya geldiğinde bu merdivenlerin birisi enli birisi ensiz çok kötü bir şekildeydi. Çoğu kişi buralardan dolayı vazgeçmiş.
Evet.
Gördüğünüz gibi eski halinden eser yok.
Biz de tuttuk. Bir hafta içinde adam haline soktuk burayı.
Evet.
Evet.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Şu şekilde evet, bayağı da bir sıcak evimiz şimdi.
Evet. Bence bu kadar yeter bence.
Evet.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar karışıklık olmasın diye üst katlarımızı bugün göstermeyelim. Orada zaten üç tane yatak odamız var.
Evet.
İnşallah beğenmişsinizdir. Dediğim gibi biz, ben çok fazla şeye önem vermiyorum evimde çocuklarım olduğu için. Çocukların rahatlığı daha önemli.
Aynen.
Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.
Hem bu ev bir zamanda Mecburi, yani mecbur değil de acilen aldık.
Evet, acilen aldık.
Acilen.
Aynen.
Ne sağına soluna baktık. Çocuklar olunca me- mecburi ev lazımdı. Buraya gittik. Nasibimiz bulmuş.
Evet, aynen.
Biz de memnunuz.
Bu şekilde.
Değil mi?
Evet. Evet. Aynen. Bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz.
Bol like, bol yorum bekliyoruz bakın.
Evet. Yeni videomuzda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.